Şeyh Said'in hayatı. Şeyh Said, bin sekiz yüz altmış beş yılında Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı Diyarbakır'ın Palu ilçesinde doğmuştur. Ailesi, dini açıdan oldukça nüfuzlu bir aileydi. Şeyh Said, genç yaşlarından itibaren dini ilimlere yönelmiş ve medreselerde İslami eğitim almıştır. Nakşibendi tarikatına mensup olan Şeyh Said, bölgedeki Müslüman Kürt halkı arasında hem dini lider hem de toplumsal bir otorite olarak büyük saygı görüyordu. Dini ve sosyal liderlik. Şeyh Said, Nakşibendi tarikatının bir şeyhi olarak halk arasında geniş bir nüfuza sahipti. Aynı zamanda İslam hukuku konusunda derin bilgi sahibi olan bir alim olarak da tanınıyordu. Dini ve ahlaki otoritesiyle halkın sorunlarına çözüm arayan, toplumu eğiten ve İslam'ı yayma gayreti içinde olan bir liderdi. Ancak sadece dini bir lider değil, aynı zamanda Kürt halkının haklarını savunan bir figür haline gelmiştir. Osmanlı'nın çöküş döneminde, Kürtler de diğer halklar gibi ulusal kimlik arayışı içine girmişti. Şeyh Said, Kürt halkının yaşadığı zulüm ve baskılara karşı çıkarak, bu mücadelede önemli bir rol oynamıştır. Şeyh Said İsyanı, bin dokuz yüz yirmi beş. Şeyh Said'in adı en çok bin dokuz yüz yirmi beş yılında gerçekleşen isyan ile anılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından yapılan reformlar ve özellikle laikleşme politikaları, dindar kesimler arasında tepki toplamıştı. Şeyh Said ve çevresindekiler, bu reformların İslam değerlere aykırı olduğunu düşünüyorlardı. Aynı zamanda Kürt halkının haklarının göz ardı edilmesi de bu huzursuzluğu artırmıştı. Bu ortamda Şeyh Said'in önderliğinde bin dokuz yüz yirmi beş yılında geniş çaplı bir isyan başladı. İsyanın temel hedefi, hem Türkiye'nin laikleşme politikalarına hem de Kürt halkının haklarının ihmal edilmesine karşı bir direniş olarak görülüyordu. Diyarbakır, Elazığ, Bitlis, Muş gibi birçok şehirde isyancılar kontrolü ele geçirdiler. Ancak isyan, Cumhuriyet hükümeti tarafından hızlı bir şekilde bastırıldı. Yakalanması ve idamı. Şeyh Said, isyanın başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından geri çekilmek zorunda kaldı ve kısa bir süre sonra yakalandı. Diyarbakır'da yapılan yargılama sonucunda, isyana liderlik etmekle suçlandı ve idama mahkum edildi. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Diyarbakır'da idam edildi. Mirası ve önemi. Şeyh Said'in isyanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş döneminde yaşanan en önemli olaylardan biri olarak kabul edilir.
Bu isyan, hem Kürt halkı arasında hem de Türkiye genelinde uzun süre tartışılan bir konu olmuştur. Şeyh Said, Kürtlerin haklarını savunan, dini değerleri koruma amacı güden bir lider olarak anılmaya devam etmektedir. Onun mirası, günümüzde de Kürt halkı arasında önemli bir yer tutmakta, birçok kişi tarafından kahraman olarak görülmektedir. Şeyh Said, ölümünden sonra da Kürt halkı ve İslam değerlere bağlı olanlar tarafından bir şehit olarak kabul edilmiştir. Hayatı ve mücadelesi, Kürt tarihinin önemli dönüm noktalarından biri olarak kaydedilmiştir.